İsmim Burak Dinçer. Mofistore'da pazarlama ve e-ticaret direktörüyüm. Firmamız 2012 yılından beri hizmet vermekte. Anne bebek oyuncak kategorisi ağırlıklı olmak üzere tüm pazar yerlerinde ve e-ticaret kanallarında hizmet veriyoruz. Kendimize ait kendi markalarımız olan MofyBaby, Magic Water, Mofies markalarımızın ürünlerinin satışını yapıyoruz. Sentos'la 2017 yılında tanıştık. 2017 yılından beri iş ortaklığı yapıyoruz. Diğer entegrasyon firmalarının aksine Sentos'ta paneller vesaire çok basit. Kurulum, kullanım açısından çok kolay. Tüm gereksinimlerinizi tek panel üzerinden karşılayabiliyorsunuz. Sentos'un en beğendiğimiz özelliği tüm ihtiyaçlarımızı tek bir panel üzerinden yapabiliyor olmamız. Teknik destekten son derece memnunuz. En ufak bir sorunda bile kendilerine çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz ve kısa bir sürede çözüme ulaştırabiliyoruz sorunu. Sentos'u aynı işi yaptığımız birçok arkadaşımıza tavsiye ediyoruz. Kullanımını öneriyoruz.